Tire Belediyesi yirmi üç Nisan'ı çocukların ayağına götürdü. Oluşturulan eğlence korteji Tire sokaklarını gezerek camlardaki ve balkonlardaki çocukları selamladı. Tire Belediyesi yirmi üç Nisan'ı çocukların ayağına götürdü. Oluşturulan eğlence korteji Tire sokaklarını gezerek camlardaki ve balkonlardaki çocukları selamladı. Koronavirüs tedbirleri sebebiyle Türkiye genelinde sokağa çıkma kısıtlaması gölgesinde geçen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Tire'de çocukların ayağına gitti. Tire Belediyesi oluşturduğu eğlence aracıyla yirmi üç Nisan coşkusunu evlere taşıdı. Tiyatro oyuncusu Dündar Taşal palyaço kılığına girdi ve harika enerjisiyle Tireli çocukların bayramını kutladı.
Çocuklar bayramınız kutlu olsun. Tire Belediyesi eğlence aracı sokağınıza geldi. Tire Belediyesi eğlence aracı sokağınıza geldi.
Çocuk şarkıları eşliğinde Tire sokaklarında gezen konvoyu gören çocuklar camlara ve balkonlara çıkarak konvoyu selamladılar. Gün boyu Tire'nin neredeyse her yerini gezen eğlence aracı sokağa çıkma kısıtlaması sebebiyle bayramı evde geçiren çocukların yüzünü güldürdü.
Bayramınız kutlu olsun.